Merhabalar dostlar. Yeni bir video, yeni bir gün. Videom devam ediyor. Bir önceki videomun devamı gezmeye, e, keşfetmeye devam ediyoruz doğayı. Didim'in doğasını e, gezmeye başlıyoruz dedim, başladık dedim. Bu videoma başlamadan önce kanalıma abone olun arkadaşlar. Destek olun bana. Tuşlara basın, like atın, sosyal medyada paylaşın, katılın. Ne gerekiyorsa, ne yapabiliyorsanız onu yapın arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi günlerden ve ben Didim'deyim arkadaşlar. Yeşilkent arkamda görünüyor mu? Herhalde görünüyordur. Az buçuk görünüyordur. Gezelim, eve doğru gidiyorum. Bundan önceki videolarımda e, doğayı keşfediyoruz. Aynı yürüyüşün videolarını bulabilirsiniz. Ee, kısa kısa çekmeye çalıştım bıktırmadan sizler için. Umarım başarılı olmuşumdur. Umarım e, böyle videolar daha çok ilginizi çeker. Vaktinizden çok fazla çalmak istemiyorum arkadaşlar. Öyle bir e, burada anlatabileceğim veya gösterebileceğim bir şey yok. E, spontane geziyoruz. Bir şeyler rast gelirse gelir, rast gelmezse doğada geziyoruz, yürüyüş yapıyoruz, temiz hava alıyoruz. Hava da ısındı yalnız, onu da söyleyeyim. Artık eve gitmenin, dönmenin zamanı geldi. Ben kısa evin etrafında, yakınlarında dolaşırım diye çıktım. Hep öyle oluyor zaten. Böyle çok uzun bir gezi yaptık. Daha da gezeriz bu bölgeyi diye düşünüyorum ben. Bu sene olmasa bile seneye arkadaşlar. Yaz aylarında böyle yerlere gelmek tehlikeli. Niye tehlikeli? Yılanı, akrebi olabilir burada. O yüzden böyle terlikle, şimdiki yaptığım gibi veya tişörtle, kısa şortla çok tehlikeli böyle yerler. Buralara giremeyiz. Yakınından dahi geçemeyiz diye tahmin ediyorum. Sapsarı kuruyor çünkü buralar. Şimdiden bile toprak arkadaşlar beton gibi olmuş, su akıp gidiyor burada. Neyse ben yürüyorum. Kameranın yönünü değiştiriyorum. Siz de etrafı bir gezin, görün yani.
Bu taraftan geldik ama aslında şu makiliğin şu yönünden geldik. Makiliği çevresini dolaştık geldik. Bu makiliğin içine girmek, girmek istemiyorum da göstermek istiyorum. Yani normal zamanda bile buraya girmek bayağı şey olabilir arkadaşlar. Zor. Yazın girilmez, tehlikeli de kışın bile zor buralar. Sebep olması lazım. Sebep aramaya çalışıyorum kendime. Kel diken kuşkonmaz, tilki ben, kedirgen bulunur mu diye. Allah yok arkadaşlar. Belli başlı yerlerde yetişmiyorlar. Demek ki toprağı sevmiyor veya bu bitkiler, bazı bitkiler izin vermiyorlar. Çünkü bunlar da rekabet ediyorlar aralarında arkadaşlar. Burası benim çöplüğüm, sen gelemezsin diyerek de böyle şey yapıyorlar. Neredeyiz biz? Yeşilkent görünüyor. Büyük binalar hepsi görünmese de görünüyor. İşte şurası Yeşilkent'in olduğu yer, deniz. Neydi dalma, dalma bir şey koyuydu bu. Dalmanika mı, dalmaniça mı? <laughs> Dalmaçyalı köpek aklıma geliyor da değil. Akbük görünüyor zaten. He. E demin ki yol buraya mı gidiyormuş? Biz buradan gelmedik de. Bakın bu da, burası da gidiyor bir yere doğru. Ama nereye doğru? Hakikaten şuralardan bir yerlerden aklıma geldi, çobanlar var burada. Biz gübre alsak gübre verirler mi acaba ya? Parayla mı verecekler? Neyse ben geriye doğru gitmeyeyim arkadaşlar. Bu zeytin sandığım şey mi acaba arkadaşlar? Bunlar ne biçim zeytin diyordum. Bu gerçek zeytin mi? Bu yaban zeytini mi? Bu zeytin işte. Heh. Bu zeytin, yaban zeytin. En azından onun familyasından bir şey. Hmm. Zeytin. Burayı da moloz dökmüşler de ona baktım kaldım. Bakın görüyorsunuz. Göstereyim mi göstermeyeyim mi dedim. Doğada geziyoruz diye çıkıyoruz. Doğayla alakası yok bazı yerlerin. Gidelim. Yürüyelim madem, çıkalım yola. Artık yoruldum ben de. üç gram da yağımızı erittik.
Uf, hem düz yol bulduk biraz. Çok da fazla oyalandık zaten. Her taraf moloz dolu arkadaşlar ya. Niye böyle ya? Papatyalar falan burada güzel ama. Burayı bu sene niye ekmemişler? Sanki geçen sene ekilmiş burası. Sanki. Bu sene yok bir şey. Ah. Şu terlikte bir şey var. Ayakkabıda bir şey var. Oo, sinekler her tarafımı sarmışlar, haberim yok. Kara sinekler. Ne biçim seviyorlarmış beni bunlar. Yol yakın arkadaşlar. Belli zaten moloz döküp gelmişler. Moloz dökmüşler ki <laughs> yol yakınız. Yol yakın. Uzak değil. Bakın öyle dökmüşler gitmişler molozlar. Şurada palmiye var. Siteler bile gelmiş çöp atmış buraya, belli. Palmiyeler onların çöpünden çıkma. Keşke siteler gibi çöp atılsa. Onlar gene bahçe bilmem ne çöpü temiz, doğanın yok edebileceği, doğaya yararlı olan bitki artıkları atılıyor. Yapraklar, dallar. Onlar buradaki bitkiler için bulunmaz nimet, gübre oluyorlar burada, çürüyorlar. Başka hayvanlar onun altında, üstünde neyse yuva yapıyorlar, yaşıyorlar. Bakın şu palmiye bile bu muhtemelen öyledir dediğim gibi. Ya da işte kuş tohum getirmiştir vesaire, bilemeyeceğim ama bakın bu kaç tane hayvana, şeye, bitkiye ev sahipliği yapıyor. Of! Arkadaşlar taşın üstüne bastım, yuvarlandı taş. Ayağımın altında düşüyordum. Çok tehlikeli ya. Otlar büyüdüğü için görünmüyor bazı taşlar. Yanıltıyor adamı. Tenis topunun üstüne basar gibi. Yani ağır olmayacaksın. <laughs> Niye böyle ya? Biz yanlış yöne doğru mu gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Buraya getirmişler molozları ama yolu mu tıkamışlar? Ne yapmışlar? O da olabilir. Getirmesinler diye. Moloz döktürmüş olabilirler. Uf, terledim. Muhtemelen bir yol varmış burada. O yol tıkan, tıkamışlar. Moloz dökerek daha fazla getirmesinler her hesabı.
Hep. Evet. Yol neredeymiş onu bulamadım. Baya bakın bitki örtüsü doğa geri alıyor. Hazmetmeye çalışıyor hazmedebildiklerini. Ama her şeyi hazmedemiyor yani. Yok edemiyor yani. Burası. Oo, biz yoldan geçerken görmüyoruz burayı. Burası ne ya? Görün burayı arkadaşlar. Şu yolun kenarında bizler tatile geliyoruz buraya. Sizler. Bakın. Şu güzelliği görebiliyorsunuz mu? Bu güzelliği hiçbir yerde bulamazsınız. Şöyle, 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 şöyle. Durun bekle. Of. Terledim de ya. Terledim, hem kızdım. Hem terledim, biraz yukarı doğru çıkayım da. Şu güzellikten sizi mahrum bırakmak istemiyorum da. Şöyle yukarıdan çeker gibi yapayım biraz. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Oo. Neyse. Üf, İnelim gidelim. Durun. Hafif indim. Ya bu sinekler de nasıl da acıtıyorlar kara sinekler ısırınca. Sivrisineklerden beterler yani. Sanki bir hayvan ısırmış. Dişi var. Dişi olan hayvan gibi. Uh. Hızlı hızlı gideyim. Şu sineklerden kurtulamadım. <laughs> Yol bu taraf. Buraya doğru gideceğiz. Bu taraf yerleşim yeri eski. Harabelerin olduğu yer arkadaşlar. Büyük bir medeniyetin yaşadığı yer. Burada da varmış da. Bunlar herhalde sığıntı, kölelerin yaşadığı yerlermiş. Burada da zenginler yaşıyormuş herhalde. Şaka arkadaşlar. Şu yol, şu araba gidiyor bakın. Oraya çıkacağız da. Şuradan var. Bur- burada gezdim ben herhalde. Burası, burada dediğim şurada. Sanki ben oraya kadar geldim, ondan sonra dönüp gittim. He. Bakın o yüzden ben orayı görememişim. Aşağıda çukurda kalıyor orası. He. Şuradan gelmiştim, şuradan.
Bu kısmı hatırladım. Oradan bir yol vardı gibime geliyor ama. Gibime mi geliyor? Neyse biz yoldan gidelim. Hatırlamıyorum. Belki o zaman bile bu yola çıktık biz. Hiç gerek yok risk almaya. yüz metre, iki yüz metre oluyor. Daha uzun yürümüş oluruz. iki yüz metre demek sıfır virgül sıfır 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 beş gram yağ yakmak demek. Göbek yağı. Hem şöyle giderken bakacağım arkadaşlar. Şurada da kazıyorlardı bir şey. Bitki kazıyorlar burada köküyle beraber. Ben ne olduğunu anlayamadım. Satıyorlar muhtemelen. Bir şey satılıyor, alınıyor. Ne? Köküyle götürüyor, onu anlamadım ben. Yani soyunu tüketmek istiyoruz bazı şeylerimiz. Kökünü kurutmak istiyoruz. Evet, çıktık yola neredeyse. Medeniyete. Öyle mi denir? Aslında eski medeniyetten geliyoruz. Bu yeni market görüyorsunuz. Markasını da görüyorsunuz. Sonuçta bu market sevmesem de bu Fransızları bizim diğer marketlerden daha temiz, daha düzenli, daha şey. Elbette eksiklikleri var ama bulunanların içinde daha el ayağı düzgün. Muhtemelen buradan geldik biz, bilmiyorum da. Çıktık yola yani. Oh, burası biraz şeyliymiş. Evet. Evet. Tanıdınız mı arkadaşlar nerede olduğumuzu? Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gösteriyorum etrafı. Hızlı hareket ediyorum. Terledim, yoruldum. Kontrol edemiyorum kendimi. Geldiğimiz yön bu taraf. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu videomu da ben burada bitireceğim. Eve kadar diğer videomu izlemek isterseniz e, bekleyin. Kanalımda arayıp bulun o videoyu arkadaşlar. Merak etmeyin.
Devamı geliyor. İşte bu videomu da burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Biz yola çıkınca hep olan oluyor, görüyorsunuz. Hem hızlı gidiyorlar hem trafik çoğalıyor. Trafik kurallarını beni görünce uyuyorlar. Daha da gaza basıyorlar yani. Neyse. Kanalıma abone olun, destek olun. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi ama çok iyi bakın arkadaşlar. Didim'e bekliyoruz tatile sizleri.